Evet arkadaşlar, merhaba, nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte Minecraft'a parudiler şehri nasıl indirilir onu göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, öncelikle bu uygulamaya ihtiyacımız var. Neredeydi? Lan ben onu hep kaçırıyorum ben. Ha, burada burada. Ha, bu. Ha, bu uygulamayı indirmeniz gerekiyor. Bunu indirdikten sonra içine giriyorsunuz. Açılmasını bekliyoruz, bekliyoruz. Gitti. Gördüğünüz gibi her tür şehir var. Hatta bu Türkçe. Türkçe dil desteği var. Minecraft parudiler şehri yazacağız. Ben bir yazıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, bunu yazıyorsunuz. Ve arat butonuna bastığımız zaman gördüğünüz gibi şehir önümüze geldi. Her şey var. Aynı ayrıntılar, aynı şeyler. Ben bunu ben bunu yaptım. Size de bunu size de bunu öneriyorum. Üzerine bir kere bakın, üzerine bir kere basıyoruz. Bak. Ben bir git be, ne yapayım ben sizin yanınıza? Git işine. Bak. Üzerine install'a bakın. Şuna indirme butonuna bir kere basıyoruz. Bakın kendisi iniyor. Artık kendisi iniyor. Ama artık yeter be. Yeter. Sıkıldım ben. Tamam. Hangi dünyama yapayım? Ben bu dünyama yapacağım. Gördüğünüz gibi şimdi açılacak. Gördüğünüz gibi buradan ayarlıyorsunuz. Buradan ayarlıyorsunuz. Şu butona basıyorsunuz. Şu butona basıyorsunuz. Bastık. Yapıyor. Bu birazcık uzun sürecek. Olduğu zaman ben video başlayacağım. Evet arkadaşlar, girdik Minecraft'a. Minecraft'a girdik. Bu yeni güncelleme güncelleme geldi. Herkes bu güncellemeyi dört gözle bekliyordu. Evet. Arkadaşlar en alt şehrime ben en alttaki şehrime yapmıştım. Vuruyorum şehrime. Abi sen gel bu tarafa. Gel diğer tarafa. Evet bakalım. Yüzde yüz oluyor. Yüzde yüz. Ben yaptım. Ve çok da beğendim. Lan.
Lan bu ne? Hayır. Lan ben yanlış bir dünya yaptım. Arkadaşlar ben bu bunu halledip geliyorum. Evet arkadaşlar, bir sorun oldu Minecraft'ımda. Ben bir daha indirdim. Buna basıyorsunuz. Tam buna. Bastık. Minecraft'a kendi otomatik halinde giriyor. Bakın girdi. Tamam. Tamam, bakalım beta. Giriyoruz buna. Bu dünyamıza giriyoruz. Bu açılmasını bekliyoruz. O dünyamda ben ben bir şey şey yapmıştım. İsmi neydi? Deney yapmıştım. Ok deneyi. Ve o ok fena halde kastı. Evet arkadaşlar, bakın. Bakın gördüğünüz gibi. Minecraft parodiler şehri. Görüyor musunuz? Her şey yerli yerinde, her şey yapıldığı gibi. Gördüğünüz gibi. Okullar. Her şey yerli yerinde. Gördüğünüz gibi. Bu Minecraft parodiler şehri. Zengin ve fakirin şehri. Bunu alın. Elma yiyiniz mi ya? Ben burada bir şey var. Bakayım bir buraya. Galiba burada, buralarda bir şeyler olacak. Benim elma setim var be. Ölmese ben elmamı alayım buraya. Kendime ben bir e, hayatta kalmaya götüreyim de. Aksiyonlu bir şeyse kaçalım yolumuzdan. Ya ben bunu nasıl açacağım? Sizin ananızı, avradınızı.
E, tamam, benim blokum var. Böyle yapıp gidebilirim. Diyecektim de her yer yanıyor. Bilmiyorum nasıl gireceğim oraya. Arkadaşlar ben bir bunu halledip geliyorum. Evet arkadaşlar, kendime bir kol da getirdim. O ne lan? Ben burayı kapatayım da. Zombi mombi girmesin. Lan ağzına sıçtımın çocuğu. Ha? Ağzına sıçtımın çocuklar. Bu ne? Sürpriz ben. Lan bu kim? Burası ne? Arkadaşlar ben çok korkmaya başladım. Lan bura nesi ne? Lan burası saklanma yeri mi? Evet, zenginlerin şehrinde böyle bir saklanma yeri vardı. Zenginlerin şehrinde böyle bir şey vardı. Bu şehri yap, kendileri yapmıştı. Yeraltı saklanma yerleri vardı. Evet, bakın. Ama bu zombi sesleri nereden geliyor ben de anlamadım. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.